Hey! Sana söylüyorum, çekil oradan!
Ben mi?
Evet, sen!
Niçin?
Elinin körü için! Çekil, giyineceğim!
Giyinmenizden bana ne?
Pişkinlik etme, elbisem orada!
Elbisenizle benim ne ilgim var?
Of, bırak bu pis çapkınlık numaralarını! Çıplağım, elbisem orada! Çıplak kadın görmeye bu kadar meraklıysan başka kapı çal! Affedersin, beni gözetliyorsun sanmıştım, kaba davrandım sana.
Rica ederim. Müsaade ederseniz ben vereyim.
Oh, sen misin? Çok teşekkür ederim. Parasız çıkmışım sokağa aptal gibi.
Estağfurullah.
Nerede okuyorsun?
Teknik üniversitede. Siz buralı mısınız?
Hı, evet.
Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Evet.
Evinize götüreyim mi sizi?
İmkansız. Annemle babam seni yanımda görürlerse keserler beni.
Peki, o gün nasıl bıraktılar sizi denize?
Bir bahaneyle kaçmıştım. Ne olur unutalım ilk karşılaşmamızı. Sana kabalık etmiştim.
Ben unutmak istemiyorum. Giderken arkanızdan baktım, beyaz bir güle benziyordunuz.